Selamı var.
Aleyküm selam da. Kız bunlar barışırlar mı ki?
Ay siz bile barıştınız Leyloş, lütfen.
Hı hı. Biz barıştık da yenisini bile küstük. Ah bu barutçu erkekler ah. Ömrümüzü yediler ayol.
Ah şu barutçu gelinleri ah. Ömürlerini yediler abilerimin.
Kız vallahi alırım seni ayağımın altına ha. Sen hep bizim yanımızda olacaksın.
Hmm, her zaman Leyloş'um, her zaman. Da.
Ne?
Bak şimdi Leyloş'um, sen koskoca kadına nasıl sahip çıkmazsın da evden kaçırırsın? Heh, bak aklıma geldi işte yine.
Ay geldiğinden beri beynimi yedin zaten Defne. Şimdi nasıl geldik biz o konuya ki? Hı?
Gelmedik. Hep oradaydık aslında. Hı. Leyloş, benim o kadını bulmam lazım. Ay Yalın'ı ben daha fazla oyalayamam vallahi. Bir şekilde o kadını bulup konuşup bu mevzuyu çözmem lazım benim.
Ay o zaman e, düşünelim Defne.
Düşünelim vallahi Leyloş. Yalın'ın annesini bir daha nasıl buluruz düşünelim. Düşün. Kız Leyloş.
Hmm.
Biz burada ne düşünüyoruz?
Yükselen borsayı değil herhalde Defne. Ay ne düşüneceğiz ayol? Yalın'ın annesini ikinci kere nasıl bulacağımızı düşünüyoruz.
E peki birinci kere nasıl bulduysak ikinci kerede de öyle bulmayı neden düşünmüyoruz? Yani biz ille de yenilikçi olmalıyız diye direten insanlardan mıyız?
Yo. Ee, bence biz bayağı gelenekçiyiz.
<laughs> Şunu baştan söylesene be Leyloş. Ay iblise yeniden buldurmak varken burada kukumav kuşu gibi oturmuş düşünüyoruz. Alo iblis.
Defne bacı.
Ay Adem.
Heh, selam söyle.
Ya şu telefona sen çıktığın için nasıl sevindim bilemezsin. Ay şimdi iblis çıkacak. Üç saat boyunca ondan cevap almak için sürüneceğim diye çok korkmuştum ya. Seninle çok acil konuşmam lazım. Alo. Adem. İblis sen mi geldin? İkisinden de cevap yok. Alo. Alo. Ay İblis sen çekil aradan, Adem gelsin.
Haydi. Adem. Oğlum bak ben senden acayip tırsmaya başladım ha. Işınlanıyor mu? Ne yapıyorsun ya?
Buyur bacım. Ne istemiştin? Bir meselem vardır.
<laughs> Var vallahi. Şimdi Adem, hani iblis benim plaza kalasımın anasını bulmuştu ya.
He bulmuştu.
Ha, hani çuvala koyup bana getirmişti.
He etmişti öyle bir densizlik.
Heh, işte bizim o kadını yine bulmamız lazım.
Niye buluyoruz ki bacım ikinci kez kadını?
Dedik ki iki kere bulalım garanti olsun.
Ha.
Ay delirtme beni be. Kadın kaçtı kaçtı. Kaçtı kadın.
Ama böyle biz bul getir sen kaybet olmayı da. İblis duysa çok kızar vallahi söyleyeyim.
Ee, Adem, İblis'e bir sorsak be.
Hı.
Ha, o kadın nerede bulmuştu?
Haydi al.
Ha?
Ya sen. Ala bunu. Kız al diyorum.
Kişisel gelişim günleri. Kozmik enerji terapisi, içinizdeki çocuğu bulun, kokularla huzur, üzüntüsüz yaşama sanatı, ilişki sanatı, yoga sınıfları. Bu ne be?
Seminer midir nedir? Senin kaynana gelmiş ha buraya. İstersen gideyim İblis'e söyleyeyim. Alsın kadını çuvala koysun getirsin.
Hayır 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 sakın ha, sakın. Demek burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.